Ya Burki yirmi yedi kilo alıyorsun, bir oyun kazandır be.
Yeah.
Hadi be. Çıkart, sahur geldi ama.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam doğru söylüyorsun.
Hadi sahur geldi.
Daha ne yapsın, daha ne yapsın?
Tamam tamam.
Ya nasıl da çaresizler.
Burki şu an gözümde sezonda hani bir maçta sezonda gol kralı olmuş ama şampiyon yapamamış gibi bir hal var, anladın mı? O yüzden şampiyon yapması lazım. Başarabilir, inanıyorum.
Başaramadım.
Gol kralı olmak yetmez, şampiyon yapsın hadi.
Başaramadık amına. <laughs> Smoke atsana. Rampaya.
Atıyorum iki tane.
Rampaya at.
Uçalım.
Bir tane atıyorum.
Çift aim koy benimle beraber. Gel. Geri dön. Geri dön, geri dön. Arka, arkalanacağız, arkalanacağız, geri dön. Sessizce dön.
Geri dön abi, ben güzel pustum.
Taşlar geliyor.
Temizlendi.
Adamlar da dönüyor.
Biri gitti.
Balkon. Aa balkon.
Kafasız.
Bendeyim say. B'ye girecek mi?
Elveda.
Ben daha ne yapayım şimdi? Söyle bakayım.
Şimdi oldu işte. Teşekkür ederim.
Adam burada.
Panda.
Saldıranlar kazandı.
Oldu mu? Oldu mu? Oldu mu? <laughs>
Nice abi. Nice, helal.
Helal ki. <laughs> Bunu demesem olmaz da. Saat kaç? Oo, iki daha bir oyunumuz daha var.
Ay iki otuz ya.
Ya da oynamasak mı böyle?